Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden Need for FiveM sunucumuzdayız. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Mod yapımcılarına teşekkürler. Çünkü geçen videolarda unutmuşum. Bu sefer en baştan söyleyeyim. Ee, bugün yine Can'la beraberiz. G T A beşte Need for FiveM sunucumuzdayız. Ben Honda Civic Type R F K iki modunu kullanıyorum. Ee, Can'la beraber gazlamaya gideceğiz. Can da birazdan burada olur büyük ihtimalle. Zaten bir sesler duyuyorum. Evet. Bakalım Can neyle gelmiş? O Can da E K dokuzla gelmiş.
Merhaba Furkan.
Merhaba. Nasılsın Can, iyi misin?
Eyvallah, sen nasılsın?
İyidir ben de.
Gelirken biraz komşuları rahatsız etmiş olabilirim. Egzozu çaldım.
Evet evet, biraz şey yaptın, rahatsız ettin. Ne artık yapacak bir şey yok. Bu plaka özel mi? X harfi yapmışsın.
Evet evet, biraz özel.
Ee, iyi iyi güzel.
Dur hatta benim özel plakayı takayım ona, dur. Buradan değiştirebiliyorsun. İçeriden.
Ha, şey gibi, kit gibi.
Kit gibi.
İçeriden tuşa basıyorsun, farklı plaka geliyor. İyi iyi güzel. Ben de bir o geçişi izleyeyim şuradan. Of, mükemmel. Hoşuma gitti ya senin araba.
Güzel ya.
Ben bunları seviyorum. Benim garajda da var bir tane aynı renk.
Tamam, tamam benim de.
Vallahi rengi de aynı.
Peki, ha, şey. Neonları da var.
Çıkalım mı?
Olur.
O R G B'li diyorsun.
Beni.
Kumandadan yönetiyorsun galiba. Sürekli renk değiştirmiyor.
Yok, kumandadan.
E, iyi. Benim neonlar şey ya. R G B yok benim neonlarda. Ben böyle tek renk seviyorum.
Farlar da gibi. Bak hatta kırmızı yapayım şöyle.
Aman aman. İyi güzel.
Parayı verdik, kıydık.
Sen önden git istersen. Ben mi gideyim?
Sen git.
İyi tamam.
Araba çok sarıyor bu karlı yollarda ya. Aman arkadan çarpmayasın ha. Can en son bana da egzozu açtıracak var ya. Arkada böyle patlatıp duruyor. Neyse ben ben şehir içinde böyle insanları rahatsız etmeye karşıyım. Ben otobanda açacağım egzozumu.
Bak. Duyuyorum ben seni. Telsizden sesin geliyor. Basılı tutmuşsun telsizde.
Bana ne kardeşim? Gelsin. Yalan mı söylüyorum? Karşıyım. Gerçekte de karşıyım. Her yerde karşıyım.
Ne kar lastiği mi var ya?
Yo. Yani nazar değdirtmesen olmaz da zaten. Biz de yavaştan bir egzozumuzu açalım. Korkmayın arkadaşlar, korkmayın.
Sadece.
Silah ateş yanmıyor. Egzoz bu.
Allah.
Arkama bakmak istemiyorum. Ey. Makas yiyecekmiş gibi hissediyorum. <laughs> Lan bana yer kalmadı. Allah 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 Allah. Otobanı patlattık.
Ay.
Ey, ne yapıyor? <laughs> Geç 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 açtım.
Sağdan ön sola geçenler manyaklar ya.
<laughs> Allah.
Kaç. O neydi lan?
Kurt geçti önümden. Bu yolculuk çok riskli bir hal almaya başladı. Çok güzel bir geçişti bu arada o. Arkadaşlar bilmem fark ettiniz mi? Her şey egzozu açtıktan sonra oldu. Biraz daha aksiyon yaşarsam egzozu tekrar geriye kapatacağım. Yalnız araba da gidiyor ha.
Beni gidiyor.
iki yüz altmış gidiyorum, bir vites daha attım.
Atıyor şu arabaya.
Kardeşim biz arabanın dışını süslemeyiz. Bizim süsümüz motorun içindedir. Evet. Keşke frenleri de karda tutacak kadar süsleseydik biraz.
Allahu Ekber. Ha. Bana gel. İleride bir yerde duralım da bizim şu. Neyse bilmiyorum.
La benim cam kırıldı. Ben bir onu yaptırayım.
Ya ben de onu yaptırayım diyorum ya ileride. Şimdi Ahmet Usta vardı. Ahmet Usta'nın yan mekanı var burada.
Aynen aynen şeyi var. Şubesi var.
Yan şubesi var.
Ne yapıyorsunuz lan?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Hiç takılıyorum. Bu bir oyun.
Videomuza arkadaşımız konuk oldu.
Ha. Evet gençler. Tekrardan sizinleyiz. Bizimkiler arabaları yaptırıyor. Ben de burada Need for Speed buldum. Need for Speed oynuyorum. Beyler araba hazır mı ya? Arabalar. Evet, cevap gelmiyor. Gidip kendimiz bakacağız illa ki.
Hazır hazır hazır.
Tamam tamam geldim. Bağırma. He? Evet arkadaşlar. Burada Ahmet'le karşılaştık. Ahmet de aramıza katıldı. Evet Ahmet mikrofon cızıltısı arkadaşlar gördüğünüz gibi. <laughs>
Ahmet konuşamıyor.
Can gelmiyor musun?
Benim kapı açılmıyor.
Kapı mı açılmıyor?
Ha şeymiş. İki kere kilitlemişim de yanlışlıkla.
Ha, tamam tamam açıldı açıldı. Sıkıntı yok. İki kere kilitlemeyi nasıl başardın acaba arabayı sorabilir miyim?
Aç kapı aç kapı yapmışım iki kere.
Ee, e bir tanesini de açmışsın. Nasıl iki kere kilitledin? <laughs>
Bunda kronik hata vardı.
Ha, İlk defa duyuyorum. Birader yavaş git be.
Adem sen iki yüz altmışlarla gidiyordun.
Sana demiyorum, sana demiyorum.
Yetişemiyorsun.
Arkadaşlar Can içeride turbo taktırmış arabaya.
Oğlum bu geyik vardı.
Lan geyik ölüyordu. <laughs>
Ölüyordu vallahi geyik.
Evet, en sevmediğim viraja doğru gidiyoruz.
Atmaya son. Anam yanlayarak.
Bakalım kimler kimler patates olacak.
Lan! Bana niye vuruyorsun?
Ben eğlenceyi kaçırıyorum ya. Beni geçsenize.
Bana vuruyor ya.
<laughs> Hızlı ve öfkeli nitro efektleri.
Lan bana niye vuruyorsun?
Önüme geçiyor.
Önüme geçiyorsun diyor. Pit atıyor bana ya.
Pit atmıyorum oğlum. Gel.
Lan ne olur. Evet arkadaşlar, tüm bu eğlenceyi siz de Need for FiveM sunucumuza katılarak yaşayabilirsiniz. Canınız kaymak mı istiyor?
Gelin biz kaydıralım.
<laughs> Bir gelin biz kaydıralım. Need for FiveM.
Kaydırak gibi kaydıralım. Araya reklam.
Evet.
Evet.
Ön camım, ön camım kırıldı. Aa, egzoz, egzoz, egzoz.
Aç aç egzoz aç, egzoz açmayınca yavaş gidiyorsun sen.
Aa, tünelde patlamıyor.
Patlamıyor evet.
Çok güzel geçtim yanından yalnız.
Tünelde ses engelleme var.
Arkadaşlar Need for FiveM Belediyesi çalışıyor gördüğünüz gibi.
O takla atan kim lan uçan ya?
Oy!
<laughs>
Arkadaşlar ben bir kaza yaptım.
Abo.
Siz ne- neredesiniz acaba?
Gelelim hemen yanına. Geliyoruz geliyoruz.
Geliyoruz biz.
Evet, arabam tamamen durdu dememiştim.
Dayı sen nerede yaptın kaza?
Burada oğlum burada çok ileri gittin sen.
Sen geçtin beni. <laughs>
<laughs> Desene.
Oo, Can bize müzik açacak galiba.
Destem yok ki ya. Devam devam.
Bagajda kabin yokmuş. <laughs>
Yok. Lan ölüyordum aslında. Tehlike geldi.
Oo. <laughs> Adam araba değiştirip geldi ya.
Yok yok. Siz görmediniz. Hep ben bundaydım.
Daha ne olsun.
Rengini değiştirmiş.
Abi
He.
işte Japon arabasına alışamadık. Yanlış yerden bindik arabaya.
Aman. Ne var lan?
Hey!
Ne var lan?
Çık artık yola. Haydi.
Ablacığım devam etsene arabayı alıp ya. Bu arabayı bıraktılar.
Arkadaşlar basmıyoruz.
<laughs>
Yavaş bir şekilde bitiriyoruz. Basmıyoruz.
Basmıyor dedikten sonra ve basmıyor dedikten on dakika sonra, on saniye sonra.
<laughs> Arkadan shotgun geliyor amına koyayım. <laughs> Oy, o neydi?
Bu neydi lan?
Çok iyi.
Vuruyordu bak ona.
Vurdu vurdu.
Vurdu mu?
Vurdum. Vurdum. No! Evet arkadaşlar, bu tuzun işi çıkmaya başladı.
Allah. Dikkat.
<laughs>
Adam kendini aşağı yaptı ya.
Sahil.
Bu işin tuzu çıkmaya başladı. Biz yavaştan bitirelim. Başka bir bölümde tekrardan görüşürüz. Ee, sağlıkla kalın, sıhhatli kalın, hoşça kalın. Ya bir egzoz patlatma be kardeşim be. Modları indirmek istiyorsanız açıklama kısmına bakmayı unutmayın. İyi günler.